Aleyküm arkadaşlar. Mahmut'la Usta Fikirler'e hoş geldiniz. Dedik ya bizim eski evlerimizde yer evlerimiz var. Arada geliyoruz buraya, terapi yapıyoruz böyle. Kafamız dağılsın diye. Çek babam o, bak sobamızı da çek. Arkadaşlar sobayı yaktım. Yemin ederim her yerim oldu lahmacun gibi, bak vallahi bak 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 çamaşırlara bak oğlum. Bak babam. Astım onları, ter içinde kaldım arkadaşlar. Şimdi sadede gelelim. Gel babam. Gel babam buraya. Arkadaşlar dedik ki atom, ben söz verdim bak her zaman sözümün arkasındayım. Ben göstereceğim dedim arkadaşlar, bak kurşunun üstüne dolayıp ben bunu siz söyleyin atom yapıyorum dedim. Söz verdim, göstereceğim arkadaşlar ama şimdi bu akşam bir arkadaşımız dedi ki abi dedi fabrikadan bana bir seri yapsana dedi. Yakın çekim yap, ben el lambası yakar. Bunu gündüz gözünde de göstereceğim arkadaşlar. Bu renk çok hoşuma gitti benim. Bu koyu renk yap dedi bir tane bizim yorum yazan arkadaşlar. Çeker misin babam beni? Bana yorum yazan arkadaşlara, arkadaşlar bu telefonu inan ki bak yemin ederim yanlışlıkla arkadaşlara da <laughs> söylemiş, beceremiyorum. Bak yapayım okuyorum ama bak kalp gönderiyoruz, işte beğeni gönderiyoruz. Gerçekten beğendiğim videolar var arkadaşlar. Bak samimi söylüyorum ama işin ciddiyetini hiçbir zaman bırakmayın arkadaşlar. Gel babam. Şimdi bak sallama boyama dedik. İlk önce buradan bir giriş yapacağız abi. Şimdi sallama boyama nedir arkadaşlar? Bak bir daha bak samimi söylüyorum. Bu sallama boyamayı bir daha çekmeyeceğim arkadaşlar. Samimi söylüyorum. Neden biliyor musun? Abi arkadaşlar diyor ki yeter abi diyor. Sallıyor sallıyor. Ya tamam sallıyoruz arkadaşlar. Bak şimdi ben bunları anlatacağım şimdi hepsini. Şimdi bunu aldın mı abi? Sallama boyamanın ne olduğunu, ne püf noktaları olduğunu göstereceğim. Bak çekiyorum babam, çok yakın çek. Gel babam gel. Gömdür abi bak ilk atımı attım mı abi ben buna bak. Bak şunları öyle boyadık. Bak şimdi. Haydi bismillah. Koyduk mu abi? Teraziyi de yakalayalım. Yakaladık. Tam merkezi yakaladık. Şimdi abi salla bunu. Bak sabredin arkadaşlar ne çıkacak şimdi. Şimdi bunu fırına koy. Samimi söylüyorum. Bak gerçekten içimden gelerek söylüyorum. Ben bunlar arkadaşlar 11 kat boya atıyorum burada. Ege canım. 11 kat boya atıyorum. Ama bu akşam bu attıklarım 6 kat. Bu hepsine 6 kat boya attım. Arkadaşlar bak. Bir kat atarsın, 2 kat atarsın, 3 kat atarsın. Ya Mahmut abi neden bu kadar abartıyorsun diyeceksin ama abi pürüzleri kapatıyorum yani. Şöyle söyleyeyim arkadaş, sen beni takip edersen çok iyi olur Egecan. Pürüzleri kapatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani seksüellik diyoruz ya, seksüellik. Dur arada şunu da sallayalım. Seksüelliği görürüz biraz sonra. Yanmasın. Şimdi seksüellik diyoruz ya arkadaşlar, bak canlı varlıklarda Hiçbir zaman seksüelliğe önem vermem. Bak hepimiz insanız. Körümüz var, topalımız var, dış görünüşü kötü olan insanlar var, bilmem ne var, şu var, bu var. Arkadaşlar ben herkesin yüreğine dokunuyorum. Bak ben insanları dış görünüşe göre değerlendirmiyorum arkadaşlar. Ben öyle bir insan değilim. Ama iş eğer şu cansız şeylere gelirse metal falan filan cart curt, abi ben seksüelliğe önem veririm. Bak gerçekten veririm. Gel babam yaklaş buraya. Neden yaklaş diyorum? Şimdi ikinci kata atıyoruz abi. Bak ikinci kat. Görmem lazım arkadaşlar, gözüm de görmüyor. Vallahi billahi. Bak mum ışığında şöyle tık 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 vur abi. Geldik mi ikinci kata? Bu sallansın dursun. Şimdi biz muhabbetimize devam edelim arkadaşlar. Bak bu içindeki kırmızılık da var mı babam? Görüyor musun? Şunu merkezlemem lazım. Heh, tam ortaya. Gözüküyor mu içinde kırmızı böyle? Arkadaşlar bak samimi söylüyorum. Bak bunu yapan bir sürü profesyonel arkadaşlar var. Şimdi ben onlara bak yemin ederim alçıya dökene de bu tahtayı ikiye yarıp bak bu da <laughs> bak yemin ederim güleceğim. 2 saatten beri ceviz yiyorum arkadaşlar, ağaçtan kopardım. Bak bu ceviz değil. <laughs> Bu ceviz değil abi. Bunu ben buldum bir yerden. Vallahi o İsviçre'deki ablamdan geldi herhalde. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, Allah razı olsun. Bir yerden buldum bunu. Bilmiyorum vallahi nereden. Ben bundan gene bir <laughs> şeytanlıklar yapacağım. Bak buraya koydum. Bu güzel oyma bir şey bu. Bak ceviz değil bu arkadaşlar. Diyecek ki Mahmut abi cevize bak. Elen diyecek öyle böyle ceviz. <laughs> Ya, yok abi ceviz değil o. Neyse <laughs> mevzuya dönelim. Vay Allah'ım yarabbim yine kakara kikiri. Babam ne diyorduk be? Kat diyorduk değil mi? Boya katı. Bak arkadaş şu 6 kat boya var burada. Samimi söylüyorum, gündüz çekimi de yapacağım. Bak vallahi yapacağım, göstereceğim. Şimdi gece bunları fark edemezsin içindeki rengi. Bak inan ki bu sarıyla siyahın karışımı. Şuraya çok pis odaklanman lazım baba. Acayip bir odaklan burayı. Sarıyla siyahın şeyi bu. Siz söyleyin bunu. Versiyonu, karışık versiyonu. Ama ben bunun içine vallahi pembe de attım. Küçük hani dedim ya hani videomuzda böyle serpele böyle tuz. <laughs> Vallahi onu da yaptım. Gel baba. Üçüncü kat bu. Sen say bak oğlum. Sen say, yalancı çıkarma beni. Lütfen. Bu 3 babam. Tamam. O sallansın dursun. 3'ü yaptık. Arkadaşlar bak şimdi biraz sonra nerede bu? Bak 3. katı yaparken şunu anlatayım. Şu atom var ya bak. Ben buna özellikle dayanacağım şeyine. Püf noktalarına. Abi bak oğlum aldı, Allah razı olsun. Yemin ederim incesini de aldı, kalına. Şunun kalını da var tel. <laughs> Vallahi kalın denemedim, deneyeceğim. Çok zorlayacağım bak yemin ederim. Sınırları zorlayacağım abi. Bu 30'luk. Bak şimdi babam.
Bence ne yapalım biliyor musun babacığım? Şu atoma girmeden çok karışacak kafamız, çok karışacak. Yemin ederim şey gibi olacak burası. Karma karışık olacak burası. Şunu bitirelim. Şuraya bir ışık yapsana. Pop, bak matlaştı bu. Abi ben mat istiyor müşteriler ya. Yapmıyorum abi ben mat mat. Gel abi dördüncüyü. Abi ben mat istemiyorum ya. Ben öyle sevmiyorum ki. Vallahi bak arkadaşlar diyor Mahmut abi diyor bana diyor mat kurşun yapsana. Ya tamam yapıyorum ama abi vallahi sevmiyorum mat kurşunu ya. Bu dördüncü baba. Dördüncü kat bu. Sallansın o. Bak şu biraz şeyi kaçmış bunun akordiyonu. Bir dakika abi. Evet tam merkeze geldik. Arkadaşlar merkezi ya buradan ayarlıyor. Bak babam çeker misin yukarı? Daha önce gösterdik zaten. Hani belki izlemeyen arkadaşlar vardı. Arkadaşlar ben bunu çatıya verdim bir plastik boruyla. Burada önceden benim ceyranım vardı. Elektriğim vardı yani. Ceyran diyor macera işi yaptık gene. Vantilatör koymuştum burayı. Diyorlar arkadaşlar bana Mahmut abi diyorlar. Bak Allah bin kere razı olsun o çocuklardan. Kurşun diyor abi diyor çok zararlı diyor. Uçan materyaller var. Kanserojen maddeler var. Gözle görünmeyen yani uçan şeyler var. Yani gazlar var. Abi doğru söylüyor arkadaşlar. Şimdi burada şey vardı önceden. Ben bunu yaparken bak bayilere çok kurşun verdim arkadaşlar. Bak. Edirne'ye, Kırklareli'ne, Lüleburgaz'a, Babaeski'ye. Abi bak ben bütün bayileri de tanıyorum. Hepsine selamım olsun buradan. Hepsine verdim. Hepsinin ekmeğini yedim. Allah razı olsun. Ama o zaman yaptığım zaman ben vantilatör koydum arkadaş içine. Şimdi yok ama yemin ederim bak sigara yakıyorsun. Şurayı sigaraya tutuyor. Abi böyle çekiyor bak. Çekiyor abi o ne materyaller bilmem ne. Nereye gidiyor biliyor musun? Farelere. <laughs> Kiremitler gidiyor abi. Yani şimdi arkadaşlar eski evim bak biraz abartılı konuşuyorum ama özür dilerim yani. Gel babam kaçım. 5 olacak bu. Doğru muyum Egecan? Bak beni lütfen bak. Sakın sözümüzün her zaman arkasındayız. Şöyle uzaktan bırak abi. Bak şimdi. Löp bırak. Top düşsün abi fazlası. Şimdi bak burada papucuk dedik ya. Çek babam. Bak şimdi şöyle tık. Bak nerede var abi iri papucuklar? Şurada tak. Vur abi. Çevir bunu abi. <laughs> Çevir, çevir abi. <laughs> Şimdi bizim TikTok'taki video da geldi. Çevir abi. Abi tamam bırak şimdi böyle salla bunu abi. Bak şimdi salla bunu. Abi fırında böyle bir sallama imkanın varsa vallahi fırını salla diyeceğim de. Bak samimi söylüyorum. Ne kadar dakika tutarsın. Bak gerçekten yapın bu işi fark etmiyor. Ama bak biraz sonra çıkacak olay var ya yemin ederim. Dedim ya insanlara hiçbir zaman dış görünüşüne göre değerlendiriyorum. Yüreğine bakıyorum her zaman. Ama arkadaş böyle cansız varlıklara seksüellik istiyorum arkadaş ben. Yani kusura bakma yani seksüel olacak. Kusur olmayacak bak. Kusursuz yapan bir tek Allah'tır arkadaşlar. Ama ben de uğraşıyorum yani. Biz de bir Allah'ın kuluyuz. Neden diyoruz kusursuz yapmayalım? Bak.
Samimi söylüyorum, bize kendime döktüm bunları. Bak şunu görüyor musun abi? Şunun içindeki mal bu. Buraya kadar. Bak. Bunun içindekini biraz daha küçük yaptım. Bak bu benim şeyin serisi bu kalıbın. Bunu biraz daha küçük. Şimdi bunu buraya koyamazsın zaten. Langırs taşıyor. Bak burada şeyler var. Çeşitler Egecan. Babam görüyor musun? Bak şöyle. Ben öyle özel kendime bu akşam bir şeyler yaptım arkadaşlar. Şartlandırdım kendim. Dedim kendime bir şeyler yapayım. Bak bunu yine oğlumla çekeceğiz Allah izin verirse. Bir ölüm kalım olmazsa çekeceğim, göstereceğim abi. Geldik babam. Kaçıncı kat babacığım?
6 yapacağız.
6 yapıyoruz. Bak son kat bu arkadaş. Gömdür abi. Allah ne verse gömdür. Acıma. Kasıklara kadar gömdür bunu. Gömdür abi. Gömdür. Şöyle tık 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 tık. Haydi gel babam. Bu sonuncu kat. Şimdi arkadaşlar bak bu sonuncu katta. La ilahe illallah. Bak şimdi bunu şey yapacağım. Çevireceğim böyle. Sonuncu kat önemli arkadaş. Bu şakaya gelmez. Bak şimdi. Böyle hep böyle şey yapacak bu. Bak döndüreceğim bunu sonuncu katta. Böyle çevireceksin abi. Hep böyle oynasın bu. Eğer ki bunu sabit bırakırsam o arkada arkadaş bak şimdi fırın değil mi ama bu mini fırın olarak görüyorum ben bunu. Bu biraz daha merkezdeyim. Tamam. O vidayı sıkmadım <laughs> arkadaşlar. O yüzden ben merkezdeyim diyorum. Canım sıkıldı, üşendim bu akşam. Dedim 5 tane için sıkmayayım. Aslında göstermiştim önceki videolarda böyle böyle. Bir vidamız var sıkıyorduk ama gerek yok. Şimdi arkadaşlar bunu sonuncu katı sallayacaksınız abi. Benim el lambamı kullanmam lazım. Biraz daha var. Biraz daha var. Arkadaşlar tezgaha bakar mısın ya? Abi nasıl bıraktıysam öyle. Yemin ederim bak. O geçen size dur sallayayım bir anlatacağım. Şu geçen atom gösterdi mi, gezerli atom? Bak bu geçen gösterdiğim atom. 50'lik. Bu 25 senelik kalıp dedik ya. Ondan yaptık, gösterdik. Arkadaşlar izledi. Şimdi dedik ki farklı bir şey yapalım. Ve size öyle bir sürprizim var ki arkadaşlar diyecek ki yok bu kadar da olur abi. Yani önümüzdeki hafta sunacağım. Bak arkadaşlar şu kalıbı görüyor musun? 30'luk. Şimdi bak buna geleceğiz. Bu da şu atom buradan çıkma. Böyle babam. Tamam mı babacığım? Bak bunu anlatacağım. Detayına kadar anlatacağım abi. Dibine kadar ineceğiz onu. Tamam mı babacığım? Şunu bitirelim. Az kaldı bu zaten. Bitecek. Abi bak gömdürmeyeceğim. Bak ne dedik? Arkadaş dedik. Bak paralel bak buna. Yarısı malın içeride kalacak. Yani kurşunun. Ya Türk kelimesi de öyle bir şey ki arkadaş yemin ederim. Yani yarısı da dışarıda kalacak dedik. Böyle paralelden gözüküyor değil mi baba? Şimdi bunu sallıyoruz mu arkadaş? Bak şimdi. Biraz daha bunu açayım ki videoyu hızlı bitirelim. Çok az böyle gaz verdik buna. Çok, çok değil, yakarsın. Şöyle evet. Arkadaşlar bak yemin ederim bir iki tane yap alışacaksınız zaten bak. Git bunu açık bir balkonda yap bilmem nerede. Konserve kutusu anlattık zaten bunu. Bak böyle çevir abi. Hep çevireceksin abi.
<laughs> Hay Allah'ım, bu Sadık abimin kulaklarını çınlattık bu akşam. Çevir abi, çevir abi. Aa, vallahi yeter ya, yemin ederim. Bu Sadık abimiz var ya bizim, adamın dibi. Adamın, yemin ederim adamın dibi demeyin. Adamın ham maddesi. <laughs> Abi öyle bir adam yok. Gerçekte öyle bir adam değil arkadaşlar. Bunu ben çok boş zamanda yakaladım. <laughs> Balıkta. Aa, onunla bir video çekelim dedim. Çok zayıf bir anını yakaladım. Ama dedim, ama bak rızasını aldım arkadaşlar dedim. Bak ben bu videoyu yayınlayacağım dedim Sadık abi. Tamam dedi, yayınla dedi. Aa, yarım saat sonra abi yapma dedi bilmem. Dedim gitti o tamam. <laughs> Gitti o dedim yani, boş ver sen. Ya yok onda bir şey arkadaşlar, hepimiz insanız yani. Ya kakarekikir olacak, ciddiyet olacak, ne bileyim. Abi bak dünya hep böyle şeyle geçmiyor hayat. Hep böyle somurtcan bilmem ne, isyan isyan. Ona vur, bunu kır, bunu döv. Abi biraz da kakarikir olsun yani. Lütfen yani, böyle geçmez zaten. Ömür böyle geçmez abi. Gözünün yağını yiyeyim, geçmez yani. Babacım şimdi bak. Benim öyle bir pis adetim var. Sayacağız şimdi bak. 13'e kadar. Ben seviyorum bu 13 numarayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Stop. Bitti abi. 13'ü seviyorum arkadaş. Neden biliyor musun seviyorum? Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimiz tek rakamları çok seviyor ya. Arkadaşlar bu 13 benim için çok önemli. Benim uğur sayım bu. Ben de 13'ü seviyorum. 12 yapmıyorum, 13 yapıyorum abi. Çift, yani çift rakamı sevmem. Tek rakam abi. Bitti. Soktun, soktun, soktun. Bırak abi. Şimdi eldivenlerimi çıkarayım. Allah biraz şükürler olsun ya. Şimdi babam. Bir dakika. Şimdi abi ben niye... Oh sıcak bu. <laughs> Bir dakika dur. Bir saniye baba. Azıcık daha soğusun. Şimdi niye sevdiğimi söyleyeceğim bu sallama boyamayı. Bak şimdi abi. Şimdi kekemeler gibi yapayım ya arkadaşlar, o benim alışkanlığım yani anlatırken. Kusura bakmayın, öyle bir şey yapıyorum. Bak şimdi babam gel. Ben neyi seviyorum abi biliyor musun? Şu şey var ya, dokunuyorsun ya şuna, bir tane pürüz yok. Bak yemin ederim emzik gibi oldu. Hani böyle çocuklara verirsin ya böyle böyle şey biberon. Yemin ederim emzik gibi oldu. Bak bir tane elime pürüz takılmıyor bak. Tereyağı gibi oldu be abi. Yemin ederim bak. Al bunu da buraya at. Şimdi babam bunlarla işimiz bitti. Fazla muhabbeti uzatmayalım. Bak şimdi. Esas bu akşamki konumuzu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunu ben daha sonra size... Şimdi bir tane arkadaşımız bize video atmış. Allah ondan bir kere razı olsun. Bak şimdi. Ne yapmış biliyor musun? Ben paslanmazdan yapıyorum bunu diye atmış. Bak şimdi. Ya sen paslanmazdan yapıyorsun abi. Sen yanlış adama takıldın. Ben de paslanmazla uğraşıyorum zaten. Paslanmaz krom çalışan adamı ben severim. Bak eyvallah. Şimdi şey yapmış.
Boruya dolamış. Ya boru değilim bu. Böyle delik delmiş. Ben diyor böyle atom yapayım diyor falan şey yapıyor. Abi yemin ederim saygı duyuyorum adama ya. Bak göstermiş. Ne güzel. Benim beğenenlerden bir arkadaş bu. İsim vermeyeyim, önemli değil. Ben bakıyorum TikTok'tan, Instagram'dan, cart, curt her yerden bakıyorum abi. Öğrenmeye çalışıyorum. Ama adam da göstermiş bak bunun kolay yöntemi var. Ama çıkardığı zaman ne oldu biliyor musun arkadaşlar? Atom boru gibi bir tane atom çıktı. Böyle boru atom. Abi ben istemiyorum. Bak biraz önce ne dedim? Ben dedim seksüelliği seviyorum abi dedim. Bak seksüel olacak bana. Ya bunun konikliği var ya kurşunun. Bak şöyle konuşalım. Şimdi bak yanlış anlamasın. Özellikle bir daha söyleyeyim. Gözlükleri düzeltelim. Arkadaşımıza saygı duyayım. Abimiz diyeyim. Bak abimdir, elini öperim. Bak göstermiş, yol göstermiş. Eyvallah bak yemin ederim kızmak darılmak yok bu işte. Çok zevk aldım. Allah razı olsun adamdan. Ama ben de diyorum ki abi benim stilim çok farklı. Bak şimdi yakalım babam aygazı. Ver abi bak. La ilahe illallah. Yak abi. Yaktık mı abi? Yak abi. Yaktık anasını satayım. Dur buna bir tane tüp yapalım. Oturmuş o tamam yanar. <laughs> Gel baba. Bak bunu neden dedik koyacağız arkadaşlar. Bak altta bu gaz dolu bu. Bu iş şakaya gelmez öyle kakara kikiri yok abi öyle bir şey. Bunu şu sacıya muhakkak koyacaksın. İster boya ister kurşun dök bilmem ne yap fark etmiyor abi. Gel baba. Bak şimdi bu biraz sonra bu kurşun eriyecek. Tutalım böyle. Çevirmeye gerek yok. Tutalım tutalım tutalım. Bir milim çevir. Tutalım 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 tutalım. Bak görünsün diye yapıyor. Kurşunu görüyor musun ne oluyor? Bak şöyle yapayım. Hop pardon. Bak şimdi içinde kurşun. Biz bu kurşunu kalıp olarak kullandık arkadaşlar. Arada elimden kayıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bak şöyle tutalım. Fark etmiyor o tel. İstersen 5 saat tut burada. Kızarır, hiçbir deforme olmaz o şey. Ne o tel dediğimiz olay. Galvaniz tel bu arkadaşlar. Paslanmaz değil. Ben bunu paslanmazdan da yaparım. Yok problem. Ama yemin ederim o arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Paslanmazdan yapıyorum göstermiş. Bak dökülmeye başladı, görüyor musun baba? Bak. Bak tak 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 tak. Tak tak tak. Haydi köy sandığı. Haydi hayırlı işler. Gidiyor bak, görüyor musun arkadaşlar? Canım kardeşlerim. Bitti bak. Bitti abi. Biraz da ısıtalım böyle. Seksüellik gelsin. Gel abi böyle. Bak. Jos. Jos bitti mi abi? Bitti. Ne bitti? İçinde ne var? Okus pokus. Kurşun gitti mi abi? Gitti. O da gitti. Gel babam buraya, kapatalım bunu. Bak burada ne? İçindeki nereye çıktı? Dışarı çıktı. Tamam. Bir daha soğutalım abi. Yakmayalım kendimizi, anasını satayım. Geldik abi. Bak arkadaşlar telin üstünde yap bak. Şimdi ilk önce çıkaralım şunu.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Şimdi gelelim şeye abi. Nerede bizim? Heh, bak. Şimdi arkadaşlar yanlış anlamayın beni. Bir şey söyleyeceğim. Her zaman diyorum ki matematiği tersinden şey yapın, düşünün. Yani ben öteki videomda belki bana güldünüz. Arkadaşlar bak bunda gülünecek şey yok. Dedim ya ben şeytanlık düşünüyorum ama tersine düşünün her şeyi. Hani dedik ya do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Bak ne demek istiyorsun sen abi diyeceğim. Bak şimdi ne demek istiyorum. Normalde bunlar babacım şuradan bir tel var bana. Ver babam buradan. Anasını satayım. Şuradan bulacağız bir tane. Ay. Ha bulduk. Tamam babam öyle Allah tarafından bulduk vallahi. Şunu koydun mu abi? Şunu koyduğun zaman döküyorsun. Bu çıkıyor ya böyle içinde. Mesela bu için şeyine. Çıktı açtın abi ne çıktı? Bu çıktı değil mi babam? Ama ben de tam ters olayını yapıyorum. Neden yapıyorum biliyor musun? Bak tersine matematik bu. Soktum mu içine abi bunu? Soktum. Bunu da soktum. Neden soktum? Abi bu delikleri tıkasın içeriden diye. Tıkadım abi bak bu telle işimiz yok. Biz atom yapıyoruz ya. Bıraktık onu. Geldik abi. Nerede cezve? Anasını sattım cezvesi. Nerede bu oğlum? Görsene şu cezveyi.
Aşağıdaki.
Ha burada. Erittik mi abi bunu? Erittik. Döktük bunu böyle. Şimdi, sanal yapıyorsun. Döktük abi kurşunumuzu. Açtık. Bu da ne çıktı? Bu çıktı. Bu da malın içinde. Burada mal böyle içinde duruyor. Sonra bunu çıkardık mı abi? Attık kenara. Aldık bu malı. Bunu aldık. Bak bunu aldık. La ilahe illallah. Aldık mı abi? Bir dakika abi. Bir iki tane vuracağım, gürültü olacak ama. Vurduk abi. Aldık mı sonra telimizi? Nerede o senin getirdiğin tel baba? Çek şurayı. Sanal gösteriyorum arkadaşlar. Geçen hani bakır telde gösterdim ya yeni evlerde. Vallahi şimdi öyle göstereceğim. Yemin ederim sanal yani. Tamamen sanal. Geçirdik. Bak şimdi arkadaşlar. Şöyle geçirdik. Bak iyi çıkmayabilir. Çünkü tırışkadan göstereceğim. Şöyle bir iki tane kıvırıyorsun abi. Bak kıvırıyorsun abi. Kıvırdın mı abi? Kıvır abi, kıvır abi, kıvır abi, kıvır abi, kıvırdın. Şimdi geldim buraya abi. Bak bunu dayadım buraya. Tamam. Geldim buraya. Bak biraz da orta Allah. Ortalıyorsun. Bak abi bak. Size göstermek için yapıyorum. Yemin ederim ince telle o yüzden yapıyorum. Ha, kalın telle zorlanıyor mu? Yok zorlanmıyorum ama çabuk bitsin video falan filan cart curt. Bak geldin mi abi? Geldin, geldin, geldin. Öyle aynen geldin, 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 geldin. Bir daha geldin. Şimdi geldin sona. Böyle gene bir hareketler çekiyorsun abi. Babam nerede şey? Yan keskimine. Heh, ver abi.
Allah be. Nerede bu? At anasını satayım. İşimiz yok bizim. Geldi bak, gel babam yakına gel. Gece çekim yapıyoruz arkadaşlar, kusura bakmayın. Vaktimiz yok dedik ya, bak çabuk. Vallahi vaktim yok arkadaşlar. Bak pazar günü nöbete gideceğim. Bugün cuma akşamı. Yarın cumartesi dinleneceğim, uyuyacağım. Kim sorarsa. Tabii kısmet. Pazar günü de gideceğim. İşim, ekmek yediğim tekneye gideceğim arkadaş. Ama size yemin ederim doğru bilgiler vermek için bu mücadelem ha. Vallahi gece gece geldim buraya arkadaşlar. Yani soruyorlar Mahmut abi atom nasıl oluyor? Cart curt. Böyle oluyor işte abi. Gel abi. Vallahi bak geliyorum bunları göstermek için arkadaşlar. Şimdi böyle aldın mı abi bunu? Aldım. Bak böyle telin içinde kalıyor abi şu. İnce telle gösterdim. Kokiden yani. Bak. Bunu alıyorsun, eritiyorsun. Langırs ne çıkıyor? Gel babam ne çıkıyor göreceğiz şimdi. Bu çıkıyor abi. Bu 30 gram kurşundan çıktı. Mini atom. Bak mini ne diyorlar? Atom. <laughs> Mini atom. Bak şimdi pürüzler çıkarsa ne yapayım biliyor musun abi? Şimdi videomuzu bitirmeden. Bak şimdi geldin mi? Odaklan babam. Ha bak şuraya giriyorsun. Aa şurası biraz kıl oldum ben buraya abi. Langırs bak şöyle hareketi yap. Kör bıçak bak, bu kör bıçak. Öyle adam bile öldürmez bu. Bak gel abi. Şöyle azıcık açıyorsun. Aa baktın mı abi? Şunu hareket çekiyorsun biraz. Geliyorsun abi bak şurada da bir şey. Şuraya biraz hareket çekiyorsun. Diyorsun ki burası biraz açık. Hemen şunu alıyorum bak abi. Tık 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 tık. Amortisörü biraz ileri kapatıyor. Bakıyorsun abi şöyle bir hareket. Ne çıkıyor abi? Böyle fotoğraf çıkıyor. Tereyağı gibi. Bak ben bunu boyayacağım. Kulak karıştırıcı koyacağım. Öyle sizin karşınıza bir de bak boyayacağım. Kulak karıştırıcı koyacağım. Sunacağım abi. Öbürkünle beraber 50 gram gösterdim ya geçen videomda. Onunla beraber yan yana koyup size izleteceğim arkadaşlar. Şimdi videomu bitirmeden önce artık tamam bu kadar anlatacaklarım. Allah sizden razı olsun hepinizden arkadaşlar. Allah razı olsun. Bu Serkan Özer diye bir arkadaşımız var bizim konjenerasyonda fabrikamızda. Arkadaşlar bir küçük bir ameliyat geçirmiş. Videomu ben o kardeşime bağışlıyorum. İyiymiş kendisi, aradım. Pomaklardan arkadaşlar, bu pomak yavrusu. <laughs> Bu Kırıkköy'den. Allah razı olsun, pomakları seviyorum bak. Arkadaşlar bak pomak pomak değil mi ama bak pomaklar adam gibi adam bak yani hepimiz öyleyiz ama ben pomaklardan çok dayak yedim ama pomaklar iyidir yani. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar, sağ olun.